Türkiye'de iki bin sekiz yılında ilk defa Manda İlçe Birliği'ni kurduk. E, iki bin yedi yıllarında Samsun ilimizde yedi bin adet manda vardı. E, bugün itibariyle Samsun ilinde yirmi iki bin dört yüz elli adet, Bafra ilçemizde on iki bin yetmiş beş adet manda var. Bunun bu sayıya ulaşmasının sebeplerinin en başta olanı Tarım Bakanlığımızda yapmış olduğumuz projelerdir. Yani ıslah projesi, mıs projesi gibi projelerle bu hayvan sayısını artışını çok önemli bir noktaya getirerek Türkiye'de il olarak Samsun birinci, ilçe olarak Bafra ilçemiz birinci. Bundan sonra artık manda ürünlerini ekonomiye kazandırmak kaldı. Bunu da yine Tarım Bakanlığımızla, e, DOKAP'la, Büyükşehir Belediye'mizle beraber yapmış olduğumuz projeler var. İşte Büyükşehir Belediye'miz DOKAP'la süt sağımı için hijyeni sağlamak amacıyla sağım makineleri, işte soğuk tank projeleri, e, süt toplama merkezleri, DOKAP, OKA, e, Tarım İl Müdürlüğü, Tarım Bakanlığı ile beraber e, işleme tesisleri gibi çalışmaları e, aktif hale getirdik. Bunların sayesinde, yani bu projelerin sayesinde manda sayısı arttı, artı ürünün ekonomiye kazandırma e, faktörünü de sağladık. Başta Samsun, Karadeniz bölgesi olmak üzere tüm Türkiye'deki market ve şarküterilerde ürünümüz var. Yani birliğimizde gönderiyor, işte küçük işletmeler var, üretim izni olan işletmeler, onlar da gönderiyor. Yoğurt, manda yoğurdu, zaten kültürel olarak bizim manda yoğurdumuz. Bir de manda kaymağı, has manda kaymağımız, tereyağımız, artı manda kaymağından yapılan kaymaklı lokumumuz var. Bunun için de pastırması yapıldı. Mesela üniversitemizde beraber bir çalışma yapıldı geçen yıl. Pastırması yapıldı on dokuz Mayıs Üniversitemizde. Veteriner Fakültesi'nde pastırması markalaşmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Dünyada Akdeniz mandası, nehir mandası diye geçiliyor ama hepsi bir, ama Türkiye'deki Anadolu mandası.
Yoğurdundan, kaymağından, tereyağından faydalanıyoruz. Bunu Bafra'da müşterilerimiz var, şehir içinde, şehir dışında pazarlıyoruz. Doğal ortamda yaşıyor, çayır yayılıyor. İnekler gibi, inek ahırda bakılan hayvanlar gibi değil. Hepsi doğal. Sütü, manda yoğurdu, manda sütü hepsi doğal.